Aileler çocuklarında skolyoz olduğunu nasıl fark ederler? Anneler bu açıdan çok iyi bir gözlemci olmak zorunda. Anne ve babalar çocuklarının sırtı çıplak bir şekilde arkadan çocuklarının sırtlarına bakmalılar. Burada çocuklarının sırtında bir simetri gözlemeliler. Eğer bir asimetri varsa bu bir bulgudur, bu bir göstergedir. Çocukların omuz yükseklikleri eşit olmalı. Kollar sarktığında kollarla gövde arasındaki mesafe eşit olmalı. Bel kıvrımı arkadan baktığında birbirine simetrik ve eşit olmalı. Aynı zamanda kalça kemiklerinin yüksekliği birbirine eşit ve simetrik olmalı. Çocuk öne eğildiğinde göğüs kafesi, sırtı sağ ve sol yarım birbirine eşit olmalı. Bunlar çok önemli bulgulardır. Aynı zamanda çocuk da fark edebileceği şeyler var. Omuzları arasında bir asimetri olması ki bu çoğunlukla bir tarafına çanta aldığında oradan çanta düşer, diğer tarafında çantayı asarak çocuk dolaşmaya başlar. Böyle bir tabloyla karşılaştığınızda skolyoz olabilir ve mutlaka çocuğunuzu bir uzman hekime göstermelisiniz.